Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Hello Neighbor'a devam ediyoruz. En son burayı kapatmıştık ama başarısız olmuştuk. Hayır! Kapının arkasından çıktı bir anda. Oha, oyun kastı. <gasps> İnsan. Uçamıyorum. Aa, uçuyorum. Uçuyorum. <laughs> Oley, çalıştı. Tamam, süper. Şimdi şuraya çıkalım. 2 ghost. Ghost, ghost. Oh yeah, o da oldu, tamam. Uhu. Şeyin içine girdik en son. Ne kadar büyük bir direk. Elektrik direği ama bir işe yaramıyor. Oha, orada bir şey var. İki tane şey var. Gören var mı? Fener var. Fener var. Oha, feneri aldım. Alamıyorum. Bir şey daha var. Bu ne? Oha, mektup. Oha, bu mektubu niye buraya koymuşlar? Bir dakika. Altında yazı var mı? Yok. Üstünde yazı var mı? Var. Gizli bir mektup bulduk. Ama ne yazıyor? Hangi dilde bir yazı bu? Yara, Yasa Sampo. Alabiliyor muyum? Elime. Mektubu, mektup, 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 mektup. Nereye gitti? <gasps> Alamıyorum. Alamıyorum ama okuyabiliyoruz. Çok garip bir şey yazıyor. Şöyle durmak istiyorum. Okuyabilmemiz lazım. Alamadık. Okuyamadık. Mermilerim içinden geçiyor. O ne? Ha, arabaymış. Böcek zannettim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ama tam şeyin altına gireceğim. Oyunu bitirme basement var ya. Basement ne be? Oyunu bitirme yerinin altına giriyorum bak. Hop. Hop, gidemiyorum. İşte burada. Hop. Ba. Oha, neredeyim? Oha, bu ne? En sona gelmişim direkt. Oyunu başlattığım gibi en sondan başladım. Niye böyle oldu? Şu çocuğa bakın. Aa.
Bak şuradan hiç gidemedik. Şuradan gideceğiz. Aa, orada ne var içinde? İki miydi Ghost? Aa, komşu aşağıda. Oha, burası neresi? Yangının içine girdim, yanıyorum. Komşu bizi kovalıyor hep. Aa, simsiyah bir yere geldim. Mıknatıs gibi bir şey var. Duyan var mı? Aa, komşu. Oraya bir tuzak koydu. Ha. Bayağı bir garip he burası bak. Şu anda garip garip oldum yani, garip hissediyorum. Burası da son değil mi? Bu nedir? Dolap. Üstünde bir şeyler var mı raflarda? Sır keşfetmeye devam. Aha, orada bir şey var. Ağaç tablosu. Altın elmayı gösteriyor olabilir mi? Evet. Muhtemelen altın elmayı gösteriyor. E çocuk nereye gitti? Abi gözlerim kör oldu be. Aa bakın o mektup orada. Ama o mektup uzaydaydı. Nasıl oraya geldi bir anda? Oha, kapının önünde doğdum. Bu ne? Çıkan seslere bak. Hayda. Oh. Ben bir de yeşil odaya girmek istiyorum aynen öyle. Bir dakika. Girdim. Havaya nasıl uçuyorduk? Ne geliyorlar ya? Aa, havaya uçtum. Yakalayamazlar. Tamam, burada ne var şimdi? Şu dolabın dışı. Burası neresi? Ghost açacağım. Hadi dışarıya çık.
Burası değişik bir yere ışınlıyor. Farklı bir yer. İçine bir girelim tekrardan. Aa, bu ne? Havada duran bir ışık. Masalar, sandalyeler ters düşmüş. Oha. Kütüphane kitaplıkları. Aa, çalan zil buymuş. Kapatabilir miyim? Oha. Aynen zile bak oğlum. Oha, bir Rusça yazı daha. Razbowski artı Margaret. Aa, Margaret şey değil miydi? Öğretmen. Öğretmen de aynen hatırlıyorum, şeydeki öğretmen. Alfa 2'de miydi o? Arka tarafına geçtim. Oha. Üstünde bir şey var mı? Tepede. O ne? Orada bir şey görüyorum. Orada bir şey var. Bu ne? Bu nedir? Asansör gibi bir şey mi? Ha, dolap. Aa, dolap çıkmış. Dolabın sırtı buradan çıkmış. Yaptım sen. En tepesine çıkacağım. Tepede boru var bir tane. Hayır, boru değil, bu ne? Aa, boşlukmuş. Aha, orada küçük bir çıkıntı var. Ne işe yarar? Bu çıkıntılar. Bilmiyorum, çok garip yerlere geldik. Allah, ağaçlar var.
Ağaca bak, kocaman ve eğilmiş. Oha, bu ne? Bunu hatırlamıyorum. Ne yapıyorsun ya? Yürü git. İçerideyim. Dışarıya çıktım. Bu bölüm garip şeyler oldu cidden. Oha, neresi burası? Yeşil kapının dışındayım. Ne oluyor? Komşunun banyosu. Wilson, cidden garip şeyler oldu. Wilson, sana anlatacak çok şeyim var. Neredesin? Aa, yine sıkıştı. Oh, uzaya git. Hemen şunu aç. Şunu aç. Aç. <laughs> Uzaya git. Uzaya git. Git git. Başka bir yerlere gitti. Arkamda. Oha, ama yeteneğim olduğu için kurtuldum. Koşamıyorum, hızlı koşamıyorum. Kapan kurdum, ona takılır mı? Şurada bakın. Geliyor. Takılmadı. Nasıl takılmadan geçti? Atlarsam ölür müyüm? <gasps> Ölmedim. Harbi uçtum. Ben uçarım Wilson uçmuyorsa. Uçamadım. Uçtum. Oo, hem de fena uçtum. Havada öldüm. Havada kalp krizi korkudan. <laughs> Hayır. Abi son uçurdum. Oha, uçurmamışım. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.